Arkadaşlar, PES'te nasıl hareket yapılır onu göstereceğim. Depar tuşuna basıp bırakıyoruz, aynı anda analoğu itip bırakıyoruz. Eğer depara basılı tutup analoğu itip bırakırsanız topu önüne açar. Önünüz boş olduğunda yaparsanız gayet etkili olur. Benim en çok kullandığım ve oyunun en etkili çalım hareketi olan çift vuruşu gösterim. Bunun için oyuncuda çift vuruş özelliğinin olması gerekiyor. Eğer bilek hareketi ve taban kontrolü özellikleri varsa buradaki gibi özel çift vuruş yaparlar. Oyuncunun yüzü ne tarafa dönükse o tarafa doğru analog itip bırakırsanız bu hareketi yapar. Bu da normal çift vuruş. Diğer en çok kullandığım hareket Marsilya dönüşü, bunun içinde oyuncunuzda bu hareketin olması lazım. Bu hareketi yapmak için oyuncumuzun koşu yönünün yukarı veya aşağısına doğru analoğu itip bırakmamız lazım. Son hareketimiz de makas çalım, bunun da oyuncuda bulunması gerekiyor. Bu hareketi yapmak için oyuncunun koşu yönünün çaprazına doğru analoğu itip bırakıyoruz. Fazla çalım yeteneği olan oyuncular da analoğu tam ayarlayamazsanız farklı çalım hareketleri yapabilirler.